Herkese merhabalar, Marketekno'ya hoş geldiniz. Bugün ACK markasının LED dokunmatik metal masa lambasını inceleyeceğiz. Kutuya geldiğimizde ön tarafında ürünün görselini içeren, kodlarını içeren ve teknik belgelerini içeren bir kısmı var. Yan taraflara geldiğimizde QR kodundan tutun da bütün gerekli bilgiler mevcut. Kutunun içinden çıkan ürünlerde Type-C şarj kablosu, bir adet kullanma kılavuzu, görmüş olduğunuz gibi farklı dillerde ve teknik bütün bilgileri içeren bir kullanma kılavuzu ve ürünün poşetlenmiş halde kendisi çıkıyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi 4 tane ürün karşımızda. Şimdi gelin bunların nasıl çalıştığına bakalım beraber. Bu ürünü masaya koyduğumuzda kesinlikle göz alacak bir yeri yok. Çünkü yanan kısmı görmüyoruz bile ama masa 360 derece şeklinde her tarafı aydınlanıyor. Gayet kullanışlı bir şekil olmuş. Kimisi beyaz sever, kimisi sarı renk sever evinde, gittiği yerlerde. Kimisi göz alır, kimisinin gözünü yorar. Bu üründeki en güzel kısım da bu üç rengi ve ara renkten de bahsediyorum. Üç renk arasında keskin bir geçiş yapabilmesi ve tek dokunuşla bunların hepsinin arasında bir opsiyon sağlaması. 1, 2, 3 modu beraber açabiliyoruz ve istediğimiz rengi uzun bir süre basarak dimleyebiliyoruz. Şu an kıstık. Tekrar bastığımda şu an tekrar açıyorum. Ve diğer renkler arasında da bu şekilde geçiş yapabiliyorum. Ürünümüz IP20 sınıfında. Yani bu demek ki dış mekanda kullanılamaz, iç mekanda kullanılması gerekiyor. Şarj tam şarj halindeyken 18 saat kadar, tabii ki kuvvetine göre değişmekle beraber 18 saate kadar yanma süresi mevcut. Şarj edilme süresi de 4 saat civarında. Bunu bir bilgisayar çıkışı veya herhangi bir bataryayla şarj edebilirsiniz. İçinde 24 adet LED var ve demin de bahsettiğimiz gibi Type-C girişi olan bir ürünümüz. Ben çok sevdim. Ürün gayet şık. 4 farklı seçeneği olması ise mükemmel bir artı. Çünkü her mekan, her oda, her kafe farklı konseptlerde oluyor ve bu konseptlere göre bu dördünden biri mutlaka cevap verecektir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sipariş ve daha fazla bilgi için marketekno.com sitesini ziyaret edebilirsiniz.